Merhaba arkadaşlar. Programlama temelleri dersimizde dizi konumuzda devam ediyoruz. Bugün yine bir örneğimiz var dizi işlemleriyle ilgili. Bu örneğimizi yapacağız. Örneğimizde bir haftanın günlük sıcaklık değerleri klavyeden girilerek haftanın sıcaklık ortalamasını bulalım ve ekrana yazdıralım şeklinde istenmiş. Devamında haftanın en sıcak derecesini ve en düşük derecesini de bulup ekrana yazdırmamız isteniyor. Bunun için haftada yedi gün olduğundan dolayı içerisinde yedi tane değer saklayacak bir dizi tanımlayarak başlayacağız. Dizimizin türü sayısal int türünden olsun. E, dizilerde köşeli parantezle ifademizi oluşturuyorduk. Dizimizin adını yazacağız. Şu şekilde boşluk bırakmadan alt tire şeklinde de dizimizin adını belirtebiliyoruz. yedi tane değer saklayacağı için yedi elemanlı bir dizi tanımladık. Burada devamında kullanıcıdan haftanın yedi günü için sıcaklık değeri girmesini isteyeceğiz. Burada yedi kere console write şeklinde aynı kodları yazarak kullanıcıdan bilgi girişi isteyebiliriz. Bunu bir döngünün içerisine koyarsak çok daha az kod yazarak aynı işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Önceki derslerimizde döngülerle ilgili örneklerimizi yapmıştık. yedi kere dönen bir for döngüsü yapacağız ve iki satır kodumuz bu döngünün içerisinde yedi kere çalıştığından dolayı yedi tane değeri almış olacağız. For döngümüzü başlattığımızda i değişkenini kullanalım. Biliyorsunuz dizilerde ilk indeks değeri sıfırdan başlıyordu. Onun için biz i'yi önce sıfırdan başlatacağız. Noktalı virgül bitiş değerimiz i küçüktür yediye kadar. yedi dahil değil. Çünkü sıfırda saydığımızda altıya kadar olacak. yedi tane eleman olmuş olacak. İ artı artı şeklinde döngümüz dönecek. Her döndüğünde e, console write line ile kullanıcıdan bir değer girmesini isteyeceğiz. Bu mesajımızı ekrana verelim. Tırnak içerisinde Türkçe karakter kullanabiliyoruz. Çünkü bu ekranda çıkacak olan e, cümleyi gösterdiği için burada Türkçe karakter veya özel karakter gibi bir kısıtlamamız yok.
Burada şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, ekranda sürekli sıcaklık değerini giriniz cümlesi yerine birinci günün sıcaklık değerini giriniz, ikinci günün sıcaklık değerini giriniz gibi bir cümle kurmak istersek şu şekilde yapabiliriz. Parametre kullanacağım burada. İlk parametre yine sıfırdan başlıyor. Nokta günün sıcaklık değerini giriniz. Burada sıfır parametresini temsil edecek olan değer i değeri olacak. Tırnağın dışında i yazıyorum. Yalnız burada e, i'miz önce sıfırdan başladığı için ilk çalıştığında sıfırıncı günün sıcaklığını giriniz gibi bir cümle çıkacak. Sıfırıncı gün gibi bir ifade olmasını istemediğimiz için burada i artı bir ifadesini kullanırsak i sıfır olduğunda bir ekleyecek, birden başlamış gibi gözükecek. Birinci günün sıcaklık değerini giriniz şeklinde olduğunda daha düzgün bir ifade olacak. Bunu içeriye e, alırken dizimizin içine koymak istiyoruz. Dizimizi tanımlamıştık. Haftalık sıcaklık isminde bir dizimiz vardı. Girilen her değeri bu dizinin içine koyacağız. Haftalık sıcaklık dizisinin i'ninci elemanına önce i sıfırdan başladığı için sıfırıncı indeks değerine ilk ifademizi alalım. Burada yine kullanıcının bir değer girdiğini düşünüyoruz. Console readline ile hatta okunan değeri aldık. Yine burada tür dönüşümü yapmamız gerekecek. Şu anda aldığımız değer string türünde bir değer. Bunu e, değişkenimizin, dizimizin tipi int olduğu için int nokta parse şeklinde tür dönüşümü yaptığımızda ilk değerimizi almış olacağız. Şu anda bu komutlar e, yedi kere çalışacak. Döngümüz yedi kere dönecek. Her döndüğünde ekrana aynı mesaj yazılıp haftalık sıcaklık dizimizin içerisine değerleri yüklemiş olduk. Şu anda elimizde yedi tane sıcaklık değerimiz var. Devamında bu sıcaklık değerlerimizin ortalamasını bulacağız. Ortalamasını bulmak için önce bu değerlerin tamamını toplayıp e, kaç değerimiz varsa ona böldüğümüzde yedi tane değerimiz var. yediye böldüğümüzde ortalamasını bulmuş olacağız. Bunları toplamak için e, toplam değeri saklayacak bir değişkene ihtiyacımız var. Yine int türünden toplam isminde bir değişken tanımlıyorum. Bunun ilk değeri sıfır olsun. Burada yine dizimizin içindeki her elemanı tek tek toplam değişkenin içine yükleyeceğiz. Yine burada bir döngüye ihtiyacımız var. yedi kere dönen tekrar bir döngü kuruyorum. Bu kez döngüde kullanacağım değişkenin adı i değil, e, t değişkeni olsun. Bu yine sıfırdan başlayacak. T küçüktür yediye kadar t artı artı.
Döngümüzün içerisinde çalışacak olan komutlar şu şekilde olacak. Toplam değişkenine e, haftalık sıcaklık dizisindeki ilk değer önce eklenecek. Sonra ikinci değer eklenecek. Üzerinde sürekli ekleme şeklinde toplam işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu şu şekilde yapabiliyoruz. Toplam değişkeni artı eşittir operatörünü kullanarak haftalık sıcaklık dizisinin t'ninci elemanını bunun içine eklemesini sağlıyoruz. Burada şunu yapmış olduk. Döngümüz önce T sıfırdan başlayacak. Haftalık sıcaklık dizisinin sıfırıncı indeksinde bir değer var. O değer toplam değişkenin üzerine eklenmiş oldu. sıfır artı ilk değer bir toplam sonucu elde edeceğiz. Bunu toplam değişkene yüklediğimizde ilk değerimizi almış olacağız. Bunun diğer açık şekli şu şekildeydi. Toplam eşittir toplam artı haftalık sıcaklık. Bu ifadeyi aynı e, bu şekilde de yazdığımızda aynı sonucu elde ederiz. Burada iki değeri topluyor. Çıkan sonuç toplamın yeni değeri olmuş oluyor. Bu şekilde elimizde e, tüm haftanın sıcaklık değerlerini biriktirmiş olduk. Bunu da e, geçtikten sonra şimdi bunun ortalamasını bulmaya geldi. Ortalamada yine int ortalama şeklinde bir değişken tanımlıyorum. Bu şu şekilde olacak. Toplam bölü yedi. Toplam değeri e, haftanın yedi gününe böldüğümüzde ortalama sıcaklığı bulmuş olacağız. Şu anda e, istenilen haftanın ortalama sıcaklığını bulmuş e, durumundayız. Sorunun devamında haftanın en sıcak derecesini ve en düşük derecesini de e, yazdırmamız isteniyor. Bunları da yine bir değişkene aldığımızda şu şekilde yapabiliriz. Int en yüksek şeklinde bir değişken ismi tanımlıyorum. Bunu dizinin ismi haftalık sıcaklık nokta max dediğimizde o dizi içerisindeki en büyük değeri buldurabiliyorduk. Yine aynı şekilde int en küçük dediğimizde haftalık sıcaklık nokta min özelliğiyle yine boş parantezi var devamında en düşük sıcaklığı da buldurabiliyoruz. Son olarak bulduğumuz bu değerleri ekrana yazdırmamız kaldı. Bunu da console write line ile cümle kurarak şu şekilde yazdırabiliriz. Haftanın ortalama Sıcaklık değeri, yine burada parametre kullanacağım. Bu sıfırıncı parametreyi temsil edecek olan değişkenimiz ortalama değişkeni. Burada önce bütün sıcaklık değerlerini toplayıp sonra yediye böldüğümüzde ortalamasını bulmuştuk. Yine en yüksek ve en düşük sıcaklık değerini yazdırmak istediğimizde şöyle yine cümlemizi kuralım. Sıcaklık değeri, yine burada bunun için bir parametre. Bunu temsil edecek olan değişken en yüksek değişkeni. Evet, bunu da yazdık. Aynı cümleyi şu şekilde kopyalayıp en küçük içinde kullanırsak kopyalayıp buraya yapıştırdım. Haftanın en yüksek değil, en düşük şeklinde cümlemizi güncelleyelim. Bunu da değişkenimizin adını da en küçük olacak. Son olarak programımız kapanmaması için console readkey ile programımızı bekletelim. Bir tuşa basana kadar bekleyelim. Şu anda istenilen sorunun cevabını yazdık. Herhangi bir hata ve e, bir uyarı yok. Düzgün yazdığımız gözüküyor. Bunu çalıştırdığımızda sonuca bakalım. Evet. İlk olarak bizden günün sıcaklık, birinci günün sıcaklık değerini giriniz. on beş olarak giriyorum. İkinci gününü giriniz. yirmi derece, on sekiz. Evet, yedi kere bizden sıcaklık değeri istedi. Döngümüz yedi kere döndü. Enter'a bastığımızda diğer kodlar çalıştı. Burada haftanın ortalama sıcaklık değeri on yedi. Haftanın en yüksek sıcaklık değeri yirmi bir. Evet, baktığımızda yirmi bir girdik. Haftanın en küçük, en düşük sıcaklık değeri on dört şeklinde verdi. Burada e, şu durumu yapabiliriz. Bizim şu anda kullandığımız tüm değişken tiplerimiz tam sayı saklayacak değişken tiplerimiz. Bunu e, haftanın sıcaklık değeri virgüllü şekilde de girilebilir veya ortalama sonucu muhtemelen virgüllü çıkacak. Çünkü yediye böldük. Tam yediye tam bölünmeyen bir sayı olabilir büyük ihtimalle. Eğer tam sonuç görmek istiyorsak burada değişken tiplerimizi şu şekilde değiştirdiğimizde Int değil de ondalıklı değer saklayacak değişken yapmak istediğimizde double şeklinde değiştirirsek, buradaki ifademiz de aynı şekilde double. Toplam değişkenimizin de saklayacağı veri tipi ondalıklı sayı olsun. Burada yine şu kısım da aynı double. Döngüde int'i double yapmamıza gerek yok. Burada sayacak olan sayılar belli zaten. sıfırdan altıya kadar sayacak. Ee, bunu tamamladık. Evet, şuradaki ortalama değişkenimizin tipini yine double yaparsak burada yine aynı şekilde tüm tam sayı değer saklayacak olan değişken tiplerimizi ondalıklı değer saklayacak değişken tipiyle değiştiriyoruz. Böyle yaptığımız zaman çıkan sonuç virgüllü ondalıklı bir ifade olsa dahi bunu tam olarak görebileceğiz. Tekrar çalıştırdığımızda bu kez haftalık sıcaklık değerlerini girerken ondalıklı değerler de girebiliyoruz. İlk değerimiz ne? Ondalıklı bir değer olsun. Diğer değerlerimizi hızlıca girdiğimizde evet, haftanın ortalama sıcaklık değeri on yedi virgül sıfır sekiz şeklinde gösterdi. Yine haftanın en yüksek sıcaklık değeri yirmi bir olarak belirlenmiş. Haftanın en küçük sıcaklık değeri de on iki virgül dokuz şeklinde sonucumuzu gördük. Örneğimizin bu şekilde double türünden yapılması daha doğru bir sonuç verecek bize. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.